Hello guys. Bugün arkadaşlar valiz hazırlayacağız. Çünkü nedenini söyleyeyim. Yarın kayağa gidiyoruz. Ve kayakta siz de geleceksiniz. Ay, çok heyecanlıyım. Yarın yani cuma. Öğretmenden izin aldık. Yarın okula gitmeyeceğim. Bilmiyorum kaç saat kaçta gideceğimizi. Onun için bugün kayak için valiz hazırlayacağım. Çanta hazırlayacağım. Alacaklarımı alacağım. Yatıp kalkacağız. Yarın gideceğiz Kayseri'ye. Onun için çok heyecanlıyım. Şimdi sizlerle birlikte valizimi açacağım. Buraya kıyafetimi koyacağım. Sonra yerleştiririm. Tamam, şimdi başlayalım. Şimdi dolabımı açıyorum. İnşallah dağınık değil. Tabii ki dağınık değil yani. Ne bekliyorum. Şimdi bu pantolon almak istiyorum ama bir dakika. Tamam. Bunu alacağım. Böyle bir pantolon ama ters. Şu an. Dur bir dakika. Bir de böyle yap istersen Özgür. Şöyle pantolon. Bunu muhtemelen akşamları yemek falan giyerim diye düşünüyorum. Durun. Tamam. Şimdi bunu koydum. Bunun üstüne bir şey seçeceğiz. Bak bunu seçeyim. Bu çok kalın ve güzel. Bakın böyle bir kapşon. Bunu da akşamları ya da sabah üşürsem üstüme atarım. Çünkü çok yumuşak ve çok güzel. Değil mi? Bunu alayım. Bence de bunu alayım. De siz beni niye görmüyorsunuz? Oğlum. Hı. Böyle kalsana. Lütfen böyle kal tabii. Kalmıyor. İnat etti artık. Heh. Düşmüyor. Tamam, böyle kalsın. Şimdi böyle bunu aldım.
Katlamayı unutmuşum ya. Ben katlayabiliyorum da yani tam olarak genelde şeyleri katlarım. Şimdi şunu alacağım. Böyle bir şey. Çok güzel bence, bunu alacağım. Koyuyorum. Şimdi bir oldu. Bunu akşam yemeği tamam. Sabah zaten onu giyeceğim. Bir de şunu koyayım oraya. Şunu kayak için hep saklamışımdır. Böyle. Çok güzel, ben bunu giyeceğim. Sence bakın kardeşim şey giyecek. Normal pantolon gibi bir şey. Normal pantolon değil de ama yine içi aynen bunun gibi kayak şey gibi böyle yün. Onu giyecek. Sonra böyle paçaları bol. Böyle üstünde şey. Ama bak onu giydim de. Yani giymedim aslında. Ama süslü olayım orada. Onun için süslü olmak güzel. Onun için bunu buraya koyayım. Şimdi eldiveni alacağım. Bekleyin burada, bekleyin. Bir dakika bekleyin. Eldivenim normalde pembeydi. Ama birazcık küçük geldi. Onun için bebek değilim bu arada, onu söyleyeyim. Onun için bunu giyeceğim. Ama bence çok güzel. Çok hoşuma gitti aslında. El olması değil de yani ne bileyim şu desenleri falan. Hem çok rahat onun için. Ben uymuyorlar ama ben süslü bir kızım onun için. Bunları giyeceğim. Bana hiç kimse karışamaz bir kere. Ben bunu giyeceğim. Buldum, benim çok kalın bir üstüm var. Ve dolabımda çok yer kaplıyordu ve böyle bir üst. Ters şu an ama bunu yumuşak olarak şöyle düşünün. Şöyle düşünürseniz. Bunu sadece kayakta alamayayım bir dakika. Bunu sorayım.
Ne var? Ne var diyor annem de.
Bu. Bunu alacağım. Sabahları işte kaya giderken üstüme atmalık üşümeyeyim diye. Of ya. Ay, çok heyecanlıyım. Hemen sabah olup gitmemizi istiyorum. Zaten ben yolculukları çok severim. Onun için yolculuk bir gururdur. Ne alaka ya? Neyse onu giydim. Sadece iki tane altın var. Diğerleri hep yo. Yo, üç tane altın var. İki tane de üstüm var. İki tane takım alayım mı? Bence alayım.
Bir dakika. Şimdi o şu ikisini akşam ilk günün akşamında giymem. İkinci günün akşamında giyersem. Sabah yemeğinde şunu üstüne şunu giyersem, şu üstünde şey var. Tavşan. Onu giyersem ilk sabahın yemeğinde, ikinci günün sabahın yemeğinde şunu kayakta giyersem, bunu da kayak, bu eldiven. Tamam, bu toplam birinci gün oldu. Yok, ikinci gün. Birinci gününün ne giysem ya? Birinci günün yolculukta ne giysem? Onu bir yere yazarız, koyarız ya da beynimize yazarız ve de cebimize atarız. Tamam, onu bir ikinci günü hallettik. İkinci gün bu. Akşam yemek, sabah yemek. Kayak. <coughs> Kayak. Bu kadar işte. Ama yolculuğa giderken de bir şey alayım. Aa, pijama. Dur, yolculuk. Kapşon mu bu? Bunu giderken giyeceğim. Kapşonsa. Kapşon içime tişört. Orada kalsın. İçime tişört. Of, yemin ederim yolculuk valiz hazırlamak zor değil. Tamam, zor değil. Ama kayak. Ah! Onu yolculukta giyeceğim. Şu ilerideki kırmızı şeyi yolculukta giyeceğim. Yani yolculukta. Şunu da gidiş yolu ya için cool yazıyor üstünde. Altına da inşallah kötü çıkmaz yani. Kötü çıkmaz diye düşünüyorum. Güzel. Yani kötü çıkıp gitmeyiz inşallah. Onu diyorum yani. Tamam, bunu da aldık mı? Ya bence tamam. İki akşam içinde pijama alsam. Bir günün pijaması aslında olur da neyse. Pijama.
Kalın ve temiz. Kirli olacak hali yok. Pijama. Niye böyle kötü katlıyorum ben? Dur bir dakika. Şöyle. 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 Bir de film yükleyeceğim. Yani yükleyebilirsem Netflix'ten. Allah'ım sen bana sabır ver. Yükleyeyim lütfen lütfen. Amin amin amin. Üstüme onunla takım olan bunu mu alıyorum? Soğuk olur diye düşünüyorum arkadaşlar birazcık lütfen. Takım. Artık böyle katlıyorum arkadaşlar. Benimle dalga geçmeyin. Acaba şey mi alsam? Ama benim bir tane şeyim var ya, bir de şunu mu alsam? Bakın benim böyle şeyim var. Böyle bebek. Bebek değil de yani. Bunu alsam mı? Baksanıza çok güzel değil mi? Onu kapatıyor. Sonra geliyor. Ay çok güzel olur lan. Dur bir anneme söyleyeyim. Geliyorum. Anne sence bu pijamayı alayım mı? Alayım mı? Annem tabii ki de al dedi. Tamam. Arkadaşlar biliyorsunuz ben eski bir telefonum vardı. Kamerası iğrençti. Onu ben hani hep onunla video çekiyordum. Ama video bile çekmiyordum. Hep tabletimde size hiç şey yapamıyordum. Vlog falan asla çekemiyordum. Ama artık yeni bir telefonum var ve kendisi bir Samsung. Ve artık çekebileceğim. Onun için çok mutluyum. İlk vlogum değil o telefonla. Ama birkaç vlog yaptığımı biliyorum. Ama ilk yolculuk vlogu olacak. Yani onu söyleyeyim sadece. Bitti. Çok yoruldum. Aa, iç çamaşır alacağım. Ay. Ay. Ay.
Tamam. Bitti.
Anne ben çıktım.
Bitti. Kısa kollu alacaktım son olarak. Bela bela. Bu arada ben iç çamaşırlarımı da aldım. Ama göstermedim. Benim buram niye dağınık? Kısa kollu. Hem rahat. Alıyorum. Bir tane de kısa kollu yeter bence. Burayı görmeyin. Orası birazcık. Bu ne abi? Ya şöyle yapıyoruz. Şöyle. Şöyle yapıp şöyle. Bakın tertemiz oldu. Yok yok, başka kısa kolum yok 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 yok. Neyse bitti artık. Neyse kıyafetlerim bitti. Şimdi çok önemli bir konuşma yapmak istiyorum arkadaşlar. Allah'ım yarabbim ya. Makyaj malzemesinleri nereye koyacağım? Makyaj çantam yok.
Bak vardı ama çok iğrenç leş olmuştu. Attım ama alamadım. Eve gittim. Gratis'e gittim. Her yere gittim ama almaya vaktim hiç yoktu. Saçımın üstü kabardı bir dakika. Ve makyaj malzemelerimi nereye koyacağım? Bakın şuradaki bütün makyaj malzemeler benim. Ama koyacak yok. Kalemlik diyeceğim de abi kalemlik ne yani? Bir sürü kalemliğim var aslında da içine koysam mı diye düşündüm de. Yani hepsi sığmaz yani. Bir anneme sorayım var mı yedekten. Buldum. Annem. Küçük bir şey çanta var zaten. Bence baya baya iyi bir çanta. Şimdi sizlerle birlikte hem makyaj malzemelerini göstereyim. Da sürpriz olur. Bilemiyorum artık. Şimdi şöyle 545'in Eve'den aldığım bir şöyle gloss var ve böyle nasıl desem çok güzel. Nane gibi kokuyor. Nedenini bilemiyorum. Ama Kore dudağı gibi yani. Şimdi süreyim, göstereyim size. Hepsini bir arada sürmeyeceğim. Aslında tint gibi bir şey yani. Ama tint değil. Bunu koyuyorum. Sonra bunu asla koymayacağım çünkü bu yapış yapış. Bunu eledik zaten. Onu atmayı da düşünüyordum. Bu gloss'u koyacağım. Kullanmam aslında ama yani gerekli. Bu arada dudağım şu an çok kötü gözüküyor. Neyse onu boş ver alayım. Bakın şunu kullanacağım. Bu çok önemli. Ama bu bir bant. Çünkü bu bir açılıyor. Neyse ki şimdiden bantlı. Yoksa uğraştıracaktı beni. Alacaklarımı alıyorum burada. Normalde niye alayım ki yani? Tint. Bim'den. <laughs> Ama bakın bir tanesi gerçek bir tint. Zaten gerçek de. Sahte olacak yok. Ama ben bunun tıpını çıkardığımda içinden yani bayağı bir çıktı. Tıpını çıkardım ama gerçekten çok güzel. Bunu bu arada TikTok'tan öğrenen bir kadın vardı. Ondan öğrendim de cımbızım nerede? Cımbızla çıkartacağız. Ya da çıkarmayabiliriz. Bakın izleyin. Şuraya koyuyorsun. Yoktur.
Çok çıkardım. Ve iğrenç kokuyor. Bekleyin. Getirdim. Şöyle bir çambasını. Şimdi bunu çıkartacağız. Şöyle. Ama gerçekten denediğimde odaklamadı ama dikkatlice çıkartacağım bunu. Size göstereceğim. Mama. Çıkarttım. Sizin için çıkarttım. Tıpını çıkardım. Bakın gördüğünüz gibi. Yalan değil, çıkarttım. Bakın. Şu an şöyle. Tıpı da böyle. Tıp yeri böyle. Şimdi bu böyle şu an. Elime süreyim. Şöyle çıkıyor. Bunun etrafını temizleyeyim be. Tamam, temizledim böyle. Bunlar çıktı çünkü ilk denediğimde olmuştu. Şimdi görüyor musunuz bilmiyorum ama bu denediğim kısım. Şuraya bakın. Yani çok güzel. Ama tıplı daha iyiydi. Bunu da sürerim. Artık böyle kullanırım ben. Ama bu da ihtiyaç mı ihtiyaç yani. Bunu nereye koysam? Bir kabın içine koyarım. İçine atarım. Bunu bir temizleriz. Kalsın burada. Senin için atıyorum. Tamam. Şimdi diğerlerine geçelim. Al fırça. Eveden fırça ve küçük fırça. Ve son olarak değil ya, daha var. Ay bayağı şeyim varmış ya. Tamam. Bir allık, kontür, fondöten. Çok böyle bir fondöten gibi bir şey. Şeffaf rimel. Ben şeffaf rimel kullanıyorum çünkü seviyorum. Sonra bir tane lip balm, bir tane dudak kalemi.
Makyaj çantam bitti. Bayağı doldu gibi yani. Yani. Arkadaşlar mutlu bir haberim var. Ama siz, ben bu arada videoları galiba pazar ya da pazartesi paylaşıyorum. Neyse. Şimdi ben duş alacağım. Onun için çantamın hazırlaması videosunu atamayacağım. Onun için goodbyes. Fotoğraf çekmek. Oho! Oho! Dur şöyle. Huh! Oh! Oho! Oho! Oh! Goodbye.